Bursa'nın günyüzüne çıkarılmayı bekleyen hazinelerinden biri Bey Sarayı. Tophane sırtlarında Orduevi'nin altında saklı bir cevher olarak duruyor. Önceki dönemlerde Bursa'dan İngiltere'ye kaçırılmış kapılarına bile ulaşılmıştı. Şimdi o hazine için harekete geçiliyor. Önce Orduevi başka yere taşınacak. Sonra saklı hazine gün yüzüyle buluşacak. Önceki akşam Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş ile Pınarbaşı'ndaki Bursa Mevlevihanesi'nde buluştuk. Habercilere, bürokratlarıyla birlikte restore edilen Mevlevihane İyi gezdiren Aktaş, burada eski Bursa olarak bilinen ve şehrin doğduğu Hisar'a ilişkin düşüncelerini, projelerini bir kez daha açıkladı. Aktaş'ın yanı başında Genel Sekreteri Ulaş Akhan ile Bursa Kültür Varlıkları Koruma Kurulu Başkanı Hayrettin Eldemir de vardı. Başkan Hisar'da planladıkları projelere değindi. Sözü, Hisar'da yapılanları anlatması için Genel Sekreterine bıraktı. Akhan da Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği eski Bakanı Murat Kurum'un geçtiğimiz yıl Bursa ziyaretinde gündeme gelen ve Başkan Bey'in talimatlarıyla Hisar'a bütüncül yaklaşıma ilişkin alınan makro kararları anlattı. Bu kapsamda Zindankapı Müzesi'nin restorasyonun tamamlandığını, şimdi Mevlevihane'yi bitirdiklerini, ardından etrafındaki tescilli bir yapı ile konağı da kamulaştırdıklarını ifade etti. Akhan, bu çerçevede üniversitelerle alan çalışması yaptıklarını, sonuçlarının da sergi halinde ortaya çıktığını, Hisar'ı nasıl canlandırabiliriz'i ele aldıklarını söyledi. Beysaray için 2022'de MSB eski Bakanı Hulusi Akar'la görüşüldüğünü ve Ordu Evi'nin taşınması için yapılan görüşmelerin farklı beklentiler nedeniyle nihayete erdirilemediğini hatırlattı. Akhan, Ordu Evi'nin boşaltılarak bilim adamlarının verecekleri kararlar doğrultusunda çalışmalar yapılması için bilim kurulu oluşturulduğunu, şu anda Hisar'la alakalı en önemli konunun Beysarayı olduğunu kaydetti. Genel Sekreter, bunun arkasından Hamidiye Sanat Mektebi ile alakalı kurulun önemli bir karara imza attığını, üstünde yer alan eski okul ve atölye alanlarını için MEB'in yeni binalar yapma kararı olduğunu, kurulun eski yapıların tesciline karar vererek bölgeye aşırı yük getirecek o binaların yapılmaması yönünde karar verdiğini, devamında da Haşim İşcan Parkı olarak bilinen İsa Bey Zaviyesi'nde de Bitinya galerilerinin yer aldığını hatırlattı. Genel Sekreter, orada da kurul başkanı ile beraber eski Memleket Hastanesi'nin bir binasının ihyası ile ilgili tescil çalışmasının kararı verildi dedi. Akhan, Sur'un bu bölgede de ihyası için çalışıldığını ve komple turistlere tüm Hisar'ın gezdirilmesi için çabalandığını vurguladı. Başkan Aktaş da, Hanlar bölgesinde bu iş yapıldıysa, Hisar hayda hayda yapılır, dedi. Yeni Ordu Evi için MSB ile uzlaşı arayışı sürüyor. Başkan Aktaş, Ordu Evi'nin tahliyesi için görüşmelerin sürdüğünü kaydetti. Beysaray'ını ortaya çıkarmak için Ordu Devi'ni yıkmak istediklerini fakat, 50 odalı eski yapının yerine 150 odalı yeni bir bina istendiğini, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın da bu işi ertelediğini, şimdi de deprem nedeniyle yapamadığını, kendilerini ise 100 odalı, hatta bunu 75 odaya düşürtmek için çalıştıklarını bildirdi.
Bu amaçla tüm Hisar projeleri için 650 milyon liraya ihtiyaç olduğunu, bu rakamın şimdi 1 milyar lirayı geçebileceğini kaydetti. 400 yıllık Mevlevihane'yi Bakan Ersoy açacak. Türkiye'de son 20 yıldır önemli eserlerin onarıldığına değinen Aktaş, Hanlar Bölgesi Yeşil Emir Sultanaksı ve Hisar'da yapılan çalışmaların, tarihe saygı adına önemsedikleri 3 proje olduğunu hatırlattı. Aktaş, içinde bulundukları külliyenin 17. yüzyılda Söruni Ahmet Dede tarafından kurulan 1925 yılına kadar hizmette olduğunu dile getirdi. Burası yaşayan bir yer olacak, Bursa'nın olacak diyen Aktaş, 21 genç Mevlevi'nin eğitimlerinin sürdüğünü ve ilk sema mukabelesini de kendilerine yaptığını anlattı. Aktaş, haftanın 3 günü burada sema mukabelelerinin gerçekleşeceğini ve 7 Ekim'de de Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'un da katılacağı törenle açılacağını bildirdi. Açılışa Konya Büyükşehir Belediye Başkanı'nı da davet ettiklerini ifade etti. Aktaş, burayı klasik bir müze ziyareti ile tarihi eser seyri olarak düşünmediklerini, insanların sema mukabelesine katılacaklarını, sergileri ziyaret edeceklerini anlattı. Kentin dönüşümü için yapılan çalışmalara da değinen Aktaş, 5 yolda çatır bina deviriyoruz, diye konuştu. Bursa Mevlevihanesi. NDE ilk gösteri Başkan Aktaş ve basın mensuplarına yapıldı. Bursa, 400 yıllık bir değerini daha turizme sunmak üzere. Doğrusu, şehrimiz adına keyif aldığımız bir program oldu.